Bu kişi dünyaya geldi, atasından zekat, fakirin hakkı sırtında, onların zürriyetlerinden hisse al, evlatlardan hisse al ayeti gereği çocuklardan hisse almış. Bu şimdi bu şeytan şey gibi, kara borsacı gibi, tamam mı? Bu insanın sırtında. Şimdi sen gidiyorsun iş yapıyorsun ya, o şimdi planlıyor. Dışarıda evlatları var böyle, bir sürü evladı var. Şimdi sen gideceksin A kişisi Ahmet'e gideceksin, oradan işte ticaret yapacaksın, tamam mı? Bu hemen diyor gidin Ahmet'e, ondakiler söyleyin bu böyle bir planı var. O işte şöyle yapsın. Bu yönetici burada. Öbürüne gidiyorsun diyor ki senden ihale alacak, tamam mı? Bu ihalecilere gidin. Hepsi lisana gelsinler, buna ihaleyi vermesinler. Tamam, tak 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 hepsini hazırladı. Sen istediğin kadar git. <laughs> Hazırlık tamam. Sen gidiyorsun. Daha ihaleye oturuyorsun, öbürleri lisanda. Kaybedip geri geliyorsun. Oraya gidiyorsun, satış yapacaksın, müşteri diyor ki ben almaktan vazgeçtim. İçim soğudu. İçine bir soğukluk. Tak vazgeçer. Ondan sonra senin o zekatçın senin malını 100 bin lirayken hop 1000 liraya düşürür ya da sıfıra düşürür, yok eder. Yani burada o hak edişler atalardan sırtımızdaki zekatçı bir. İki faizci. Faizci geldi mi daha çirkin bir şeytan. Daha böyle sinsi bir şeytan. Zirveye kadar çıkmanı da bekleyen bir şeytan. Acayip pis ahlakı var. Yani o tam böyle bir kişi böyle tam hedefe varırken sevinir ya böyle. Yeni doğan bir çocuğun koştuğu gibi koşuyor, <laughs> seviniyoruz. O anda pat alır önünden onu. <laughs> Tam başaracaktım lan şerefsiz. Tam başaracaktım. Gidersin gidersin gidersin, tam uca geldin ya, lap alır oradan eline böyle. Tamam mı? Düşersin aşağı, sonra güler sana. Hanımınla mutlu olursun olursun olursun. Bir bozar yuvayı. Tamam mı? Yuva aşağı olur. Tam böyle bir ev aldım dersin, sevinirsin. İşte kendi evimizde oturuyoruz ya çok şükür. Artık kira derdi yok. İşte ele güne muhtaç olmak yok dersin. Bir bakarsın borç bir gelir. Faizci evi bir alır. Evi dağıtır. Yuvayı dağıtır. Tek başına kalırsın. Dünya kadar ev borcu. Eş yok. Çocuklar gitmiş. İsyankar bir insansın. Ya faiz karışan malı mahvedeceğim buyurdu Allah-u Teala. Allah'tan direkt sana bir haber geldi. Allah'tan daha doğru söyleyen kim olabilir? Seni mahvedecek. Korkmalısın. Allah'ım yediğim yedirdiğim faiz günahlarına kefaret niyetiyle deyip sadaka atmaya devam edip o faize bulaştıran ana paranın dışındaki faiz miktarını dağıttığın anda faizci atarsın vücuttan, Allah izin verirse. O zehri atmak lazım.